Bir şehrin demiryolu hatları üzerindeki istasyonlar aşağıdaki şekilde noktalar ile gösterilmiştir. Aynı hat üzerinde bulunan ardışık iki istasyon arasındaki mesafeler birbirine eşittir. A, B, C istasyonlarından hareket eden K, L ve M trenleri ortak olan D istasyonundan sonra yeşil hattı kullanarak S istasyonuna ulaşıyor. Bu trenlerin gittikleri yolların uzunluğuna göre doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisidir? D istasyonundan sonra gittikleri yol birbirine eşit olduğuna göre bizim D istasyonuna kadar olan uzunlukları karşılaştırmamız bizim için yeterli. K treni için istasyon arası mesafeler kök iki. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş kök iki. on beşi kökün içine aldığımızda iki yüz yirmi beş çarpı ikiden karekök dört yüz elli kilometre yol yapar K treni. L treni için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kök beş, sekiz kök beş. sekizi kökün içine aldığımızda altmış dört çarpı beşten karekök üç yüz yirmi kilometre yapar. M treni için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane kök üç kilometre. on üçü kökün içine aldığımızda yüz altmış dokuz çarpı üçten karekök beş yüz yedi kilometre yapar. M treni. Baktığımızda en uzun yol alan M, sonra K, sonra L. Bu sıralamayı veren D şıkkı, cevap D. Aşağıda her biri deniz yüzeyine dik ve boy uzunlukları santimetre cinsinden su şamandıraları verilmiştir. Buna göre N şamandırasının deniz seviyesinin altında kalan kısmının uzunluğu hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? İlk önce K'ye baktığımızda karekök dört yüz otuz iki, yüz kırk dört çarpı üçten on iki kök üç olarak yazılır. Karekök üç yüz, yüz çarpı üçten on kök üç olarak yazılır. Karekök yirmi yedi, dokuz çarpı üçten üç kök üç olarak yazılır. Karekök yüz kırk yedi, kırk dokuz çarpı üçten yedi kök üç olarak yazılır. Burası üç kök üç ise on kök üçten üç kök üç çıkardığımızda geriye kalan uzunluk yedi kök üç olur. Aynı şekilde burası da yedi kök üç ise geriye kalan uzunluk on iki kök üçten yedi kök üçü çıkardığımızda beş kök üç olur. Burası beş kök üç ise burası da buraya kadar beş kök üç santimetredir. Tamamı yedi kök üç olduğu için altta kalan kısmın uzunluğu iki kök üç santimetre olarak bulunur. Deniz seviyesinin altında kalan kısmın uzunluğu iki kök üç santimetre.
Bu sayının hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu bulmak için katsayıyı kökün içine almamız lazım. ikiyi kökün içine aldığımızda dört çarpı üçten karekök on iki olur. Karekök on iki de karekök dokuzdan büyük, karekök on altıdan küçüktür. Yani üç ile dört arasında olarak bulunur. Cevap C. Bir kafe sahibi kafesinin dış cephesine sürgülü üç eş karesel beyaz renkli cam yaptırmıştır. Bu eş bölmelerle ilgili olarak birinci ve üçüncü bölmeleri on altı eş parçaya, ikinci bölmeyi dört eş parçaya ayırmıştır. Ayrılan parçaların bazıları siyah boyanmıştır. Bu camların beyaz renkli parçaları ışığı geçirmekte, siyah parçalar ise ışığı geçirmemektedir. Camlı bölgeler bulundukları rayda hareket ettirilerek hepsi ikinci bölmede hiç taşma olmadan bir araya toplandığında son durumda ışığı geçiren alanların toplamı kırk sekiz birim karedir. Buna göre kafenin dış cephesinde yer alan camlı bölmenin çevre uzunluğu kaç birimdir? Öncelikle ikinci bölmeyi de aynı şekilde on altı eş parçaya bölelim. Zaten dört parçaya bölünmüştü. Birinci bölmeyi ikinci bölmenin üstüne doğru raylı sistem olarak sürdüğümüzde bu bölge burayı kapatacak, siyah bölge olacak. Zaten bununla bu, bu siyahın buranın altında kalacak. Bu bölgede buraya gelecek ve burayı kapatacak. Bu bölge burayı kapatacak. Bu bölge burayı kapatacak. Bu bölge ve bu bölge zaten buraların altında kalacak. Dolayısıyla ışığı geçiren bir, iki, üç, dört. dört tane karesel bölge kaldı. dört tane karesel bölgenin alanı kırk sekiz birim kare ise küçük kareler için kırk sekizi dörde böldüğümüzde bir tane küçük karenin alanı on iki birim kare. Bir tane küçük karenin alanı on iki birim kare ise şurada küçük karenin bir kenarın uzunluğunu bulmak için alanın karekökünü alırız. Karekök on iki dört çarpı üçten iki kök üç birim olarak bulunur. Yani bir kenar uzunluğu iki kök üçtür. Burada bir, iki, üç, dört tane kısa kenar var. Yani buranın uzunluğu dört çarpı iki kök üçten sekiz kök üç. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane iki kök üç yani yirmi dört kök üç birim olarak bulunur. Çevresi için iki kere sekiz kök üç artı yirmi dört kök üçten sekiz artı yirmi dört kök üç altmış, otuz iki kök üç yapar. iki ile çarptığımızda da çevre altmış dört kök üç birim olarak bulunur. Yani cevap C.
Ramazan öğretmen aşağıda tasarladığı kağıt katlama oyunu ile iki irrasyonel sayının çarpımının bir rasyonel sayı olduğunu göstermek istemektedir. İrrasyonel sayıların yazılı olduğu kağıdı Çağdaş K, L ve M doğruları boyunca, Yasin ise O, P ve R doğruları boyunca yalnızca bir defa belirtilen yönde ayrı ayrı katlayabilmektedir. Katlanan kağıtta üst üste gelen sayılar çarpılarak yeni sayılar elde edilmektedir. Yasin elde ettiği rasyonel sayıların toplamının Çağdaş'ın elde ettiği rasyonel sayıların toplamından farkı aşağıdakilerden hangisinde en fazladır? A şıkkına baktığımızda K sağ, irrasyonel sayıların çarpımının bir rasyonel sayı olması için kök içlerinin aynı olması gerekiyor. K sağ katladığımızda kök beş, kök beş, kök yirmi beşten beşe eşittir. Kök doksan, kök on çarptığımızda kök dokuz yüzden otuza eşittir. P aşağı kısmına baktığımızda irrasyonel sayıların çarpımı bir rasyonel sayı olmuyor. Yani buradaki fark otuz beş A şıkkı için. B'ye baktığımızda M sola, M sola gittiğimizde kök iki, kök sekiz, kök on altıdan dört, kök beş, kök yirmi, kök yüzden on, kök kırk sekiz, kök on iki, kök kırk sekiz, dört kök üç, kök on iki, iki kök üç, dört kere iki sekiz, kök dokuzdan üç, sekiz kere üç, yirmi dört. R yukarı, R yukarı kısmına baktığımızda sadece kök on iki ile üç kök üç var. Bu da on sekiz yapıyor. İlk durumun toplamı otuz sekiz, ikinci durum on sekiz, aradaki fark yirmi. Yani B şıkkı için fark yirmi. C şıkkına baktığımızda L sağ, yani buradan sadece kök on iki ile üç kök üç var. Çarptığımızda on sekiz yapıyor bu da. O aşağı, O aşağı kısmında kök sekiz, kök on sekiz var. Bu da iki kök iki çarpı üç kök ikiden on iki yapar ve kök kırk beş kök yirmi var. üç kök beş çarpı iki kök beşten otuz yapar. Dolayısıyla on iki, otuz, kırk iki, kırk ikiden on sekizi çıkardığımızda yirmi dört olarak fark bulunur. D şıkkına baktığımızda K sola, burada kök beş, kök beş var sadece.
Bir de kök doksan kök on var. dokuz yüzden otuza eşit o da. O yukarı, O yukarı kısmında kök sekiz kök on sekiz on iki yapıyor. Kök kırk beş kök yirmi, bu da otuz yapıyor. Dolayısıyla burayı topladığımızda otuz beş, burayı topladığımızda kırk iki, aradaki fark yedi. En fazla fark olan A şıkkında cevap A. Matematik öğretmeni Emre'ye yukarıdaki numaralandırılmış yapboz parçalarını verip ondan üzerinde yazılı olan kareköklü ifadelerin değerleri birbirine eşit dört parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Buna göre Emre'nin oluşturması gereken yapboz modeli aşağıdakilerden hangisidir? Yapboz modellerindeki işlemleri yaptığımızda birinci modelde üç kök on çarpı iki kök on, üç ile ikiyi çarptığımızda altı, kök on ile kök ikiyi çarptığımızda kök yirmi, kök yirmiyi dört çarpı beşten iki kök beş olarak yazabiliriz. altı çarpı iki kök beş ifadesi on iki kök beşe eşit olur. iki numaralı yapbozda kök on beş kök on ortak köklü ifade olmadığı için burada işlem yapamayız. Üçüncü yapbozda karekök yüz yirmi beş, yirmi beş çarpı beşten beş kök beş olarak yazılır. Karekök iki yüz kırk beş, kırk dokuz çarpı beşten yedi kök beş olarak yazılır. Topladığımızda on iki kök beştir. Dördüncü yapbozda kırk sekiz kök on beş bölü kök on iki, kırk sekizi ve kök on beşi aynen yazalım. Kök on ikiyi a kök b şeklinde yazdığımızda dört çarpı üçten iki kök üç olur. kırk sekizi ikiye böldüğümüzde yirmi dört, kök on beşi kök üçe böldüğümüzde kök beş, yirmi dört kök beş olur. beş numaralı yapbozda karekök yedi yüz yirmi, yüz kırk dört çarpı beşten on iki kök beş yazılır. altı numaralı yapbozda altı çarpı iki on iki, kök beş çarpı kök beş kök yirmi beşten beşe eşit, on iki çarpı beş altmış olur. yedi numaralı yapboz karekök dört yüz seksen on altı çarpı otuzdan dört kök otuz, karekök iki yüz kırk on altı çarpı on beşten dört kök on beş olur. Ortak kök olmadığı için yine işlem yapamayız. sekiz numaralı yapbozda altmış kök on beş bölü beş, altmışı beşe böldüğümüzde on iki kök beş olur. Dolayısıyla bir numaralı yapboz, üç numaralı yapboz, beş numaralı yapboz ve sekiz numaralı yapbozdaki işlemler işlemlerin sonucu eşittir. Oluşturulan model D şıkkındaki gibidir. Cevap D.
Aşağıda verilen üst yüzü dikdörtgen şeklinde olan masanın üzerine bir kenar uzunluğu kök yirmi yedi santimetre ve alanı on beş kök üç santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki pembe renkli on iki eş kağıt aralarında boşluk kalmayacak, üst üste gelmeyecek şekilde dizilmiştir. Aynı masa üzerine bir kenarın uzunluğu kök üç santimetre olan kare şeklindeki eş mavi kağıtlar pembe kağıtlar gibi masa üzerinde taşma olmayacak şekilde dizilecektir. Buna göre bu iş için en fazla kaç tane mavi kağıt gereklidir? Pembe renkli dikdörtgen kağıdın alanını biliyoruz ve bir kenar uzunluğu verilmiş kök yirmi yedi. Diğer kenar uzunluğunu bulmak için alanı kök yirmi yediye böleriz. on beş kök üç bölü kök yirmi yedi. Kök yirmi yediyi dokuz çarpı üçten üç kök üç olarak yazarız. Kök üçler birbirini sadeleştirir. on beşi üçe böldüğümüzde diğer kenar uzunluğu beş santimetre olarak bulunur. on iki tane eş kağıt bu şekilde sıralandığına göre bu kenarın uzunluğu on iki çarpı beşten altmış santimetre olarak bulunur. Diğer kenara bir kenar uzunluğu kök üç santimetre olan kare şeklinde kağıtlar dizileceğine göre kaç tane kağıt olduğunu bulmak için altmışı kök üçe bölmemiz gerekiyor. altmış bölü kök üç ifadesinde paydayı kökten kurtarmak için kök üç ile genişletiriz. altmış kök üç bölü üçten yirmi kök üç tane kağıt gereklidir. yirmiyi kökün içine alabiliriz ya da kök üçün yaklaşık değeri olan bir tam onda yedi üzerinden de gidebiliriz. Kök üçün yaklaşık değeri olarak bir tam onda yedi küsürü düşünürsek yirmi çarpı bir tam onda yedi otuz dört küsür olacak. Yani otuz dört tane kağıt gereklidir diyebiliriz. Ya da yirmiyi kökün içine aldığımızda yirminin karesi dört yüz, dört yüz çarpı üçten karekök bin iki yüz, karekök bin iki yüz, otuz dördün karesi bin yüz elli altı, otuz beşin karesi bin iki yüz yirmi beş, yani otuz dört ile otuz beş arasında bir değer alacak. otuz dört küsür tane. Buradaki otuz dördüncü kare yerleşir, otuz beşinci kare yerleşmez. Onun için otuz dört tane yerleşir diyebiliriz. Cevap B. Aşağıdaki tabloda Eymen'in telefonda kayıtlı olan yedi tane şarkı ve bunların dakika cinsinden çalma süreleri verilmiştir. Eymen telefonda kayıtlı olan şarkılardan rastgele üçünü seçerek dinlemiş ve dinleme süresi toplam karekök altmış üç dakikadan fazla sürmüştür. Buna göre Eymen'in dinlemiş olduğu şarkılar aşağıdakilerden olamaz. Önce şarkıların sürelerini bulalım. Karekök dört tam yüzde seksen dört, iki tam onda iki, karekök dokuz tam yüzde altmış bir, üç tam onda bir, karekök altı tam yüzde yirmi beş, iki tam onda beş, karekök iki tam yüzde yirmi beş, bir tam onda beş, Karekök yedi tam yüzde yirmi dokuz, iki tam onda yedi, karekök on iki tam yüzde yirmi beş, üç tam onda beş, karekök üç tam yüzde altmış bir, bir tam onda dokuz. Dinleme süresi toplam karekök altmış üç dakikadan fazla. Karekök altmış üç, karekök altmış dörde yani sekize yakın. Dolayısıyla yedi tam onda dokuzdan fazla bir değer olmalı. A şıkkına baktığımızda dünyadan uzak, galaksi ve melek, yani üç tam onda bir, üç tam onda beş, bir tam onda beş. Topladığımızda sekiz tam onda bir olabilir. B şıkkına baktığımızda kentsel dönüşüm, Gönül Dağı, galaksi, yani iki tam onda iki, iki tam onda beş, üç tam onda beş. Topladığımızda sekiz tam onda iki. C şıkkına baktığımızda Düşler Sokağı, bir sebebi var ve Gönül Dağı. Yani burada iki tam onda yedi, bir tam onda dokuz ve iki tam onda beş. Topladığımızda yedi tam onda bir. Bu olamaz çünkü yedi tam onda dokuzdan küçük bir değer almış. D şıkkında kontrol edelim. Dünyadan uzak, kentsel dönüşüm, galaksi, yani üç tam onda bir, iki tam onda iki, üç tam onda beş. Topladığımızda sekiz tam onda sekiz oluyor. C yedi tam onda bir olamaz. Cevap C. Alanı yirmi beş santimetre kare olan kare şeklindeki kağıt şekil bir ve şekil ikideki gibi orta noktalarından ok yönlerine katlanıp şekil üç elde edilmiştir. Şekil üçte oluşan şekilden alanı iki santimetre kare olan kare biçimdeki parça kesilip atılıyor ve katlanmış olan kağıt açılıyor. Geriye kalan kağıtta sarı boyalı bölgenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Karenin alanı yirmi beş santimetre kare ise bir kenar uzunluğu karekök yirmi beşten beş santimetre olarak bulunur. Yani şekil birdeki karenin bir kenar uzunluğu beş santimetredir. Kağıt iki defa katlanınca ve şekil üçteki parça kesilince kesilen bölgede üst üste dört kat vardır. Yani alanı iki santimetre kare olan dört tane kare kesilir buradan. Dolayısıyla şekil üçteki parça kesildikten sonra oluşan şekil bu şekildedir. Yani ortadan bir, iki, üç, dört tane alanı iki santimetre kare olan parça kesildikten sonra burada iki, dört, altı, sekiz alanı sekiz santimetre kare olan kare kesilmiş olur. Dolayısıyla alanı sekiz ise bir kenar uzunluğu alanın kareköküdür. Kök sekiz eşittir iki kök iki santimetredir. Yani Ortada oluşan boşluğun bir kenar uzunluğu iki kök iki santimetredir. İlk durumda çevre beş, on, on beş, yirmi santimetre. Ortada oluşan boşluğun çevresi iki kök iki, dört kök iki, altı kök iki ve sekiz kök iki. yirmi artı sekiz kök iki santimetre geriye kalan kağıttaki sarı boyalı bölgenin çevre uzunluğunu verir bize. sekizi kökün içine aldığımızda altmış dört çarpı ikiden karekök yüz yirmi sekiz olarak bulunur. Karekök yüz yirmi sekiz, kök yüz yirmi bir ve kök yüz altmış dokuz arasında, yani kök yüz yirmi bir ve kök yüz kırk dört arasında, yani on bir ile on iki arasındadır. yirmiye on bir eklediğimizde otuz bir, yirmiye on iki eklediğimizde otuz iki, yani otuz bir santimetre ile otuz iki santimetre arasında değer alır. Cevap D.